Yüklüm döner güneş taşır alınlar, emeklenir tez canlanır yarınlar. Yüklüm döner güneş taşır alınlar, emeklenir tez canlanır yarınlar. Bir kutsi açtır sabahlara olan, çağrı duyar parçalanır sınırlar. Bir kutsi açtır sabahlara olan, çağrı duyar parçalanır sınırlar. Merhaba, merhaba, merhaba de şah damarım bul benim. Merhaba, merhaba, merhaba de şah damarım bul benim. Merhaba de hayat kanım ol benim. Merhaba! Çok teşekkürler. Değerli arkadaşlar, kardeşler, ben bu salonda çok konser verdim ama hiç bu kadar renkli, bu kadar coşkulu olmamıştı bu salon. Ve bugün, bugün haklı olarak ben de şunu belirtmek istiyorum. Gerçi sadece beş gün kaldı. Ama eğer varsa bu beş gün süre içerisinde herhangi bir şenlik kapalı salonlarda değil, sevgili Ufuk Uras'ın söylediği gibi meydanlarda, alanlarda olmalı ve yüz binlerin katılımıyla gerçekleşmeli diye düşünüyorum, özlüyorum. Şimdi, şimdi ikinci şarkıyı herhalde yaşıyor olsaydı ki o da bugün aramızda olacaktı eminim. Çünkü o aynı zamanda sevgili Ufuk Uras'ın da çok değerli bir arkadaşıydı. Ama eğer, eğer onun anısına biraz, biraz ilgi, biraz saygı duyuyorsak ki bu salondan dışarı çıktığımızda bugüne kadar çalıştığımızın iki katı daha büyük bir çalışmayla yirmi iki Temmuz'u zafere dönüştürebilmeliyiz. Evet, sevgili Ahmet Kaya'nın anısına bunu yapın. Türkiye'nin iki Temmuz'da seçilmeli. Ama sadece Ufuk Uras değil, tabii ki hepimizin, ülkenin, ezilenlerin, Kürtlerin, Alevilerin, bu ülkede gerçekten demokrasiden, özgürlüklerden yana bütün halkımızın umudu haline gelmiş bir umut adaylarının mecliste olması, aslında gelecekte düşlediğimiz